Evet. Şimdi Python dersleri ikinci bölüm yazılıma giriş. Çok kısa geçeceğim. 1-2 dakikada. Bilgisayar nedir, nasıl ve ne yapar? Elektronik bir makinedir. Kendisine verilen komutları yerine getirir. Sonuçları da ekran, yazıcı, çizici, ses dosyası gibi veya başka bir dosya biçiminde geri verebilir veya kaydedebilir. Bilgisayara verdiğimiz komut dizilerine, bunlara yönerge diyoruz, yazılım adı verilir veya program ya da kısa olanlara script, betik diyebiliyoruz. Genellikle programlar satırlar halinde yazılır. Mesela Python satırlar halinde yazılan bir dildir ama Scratch veya Alice gibi bazı özel diller hiç satıra ihtiyaç duymadan Lego türü bir takım araçlardan yararlanarak kod yazmayı, program yazmayı mümkün hale getirebiliyor. O yüzden tüm programlar mutlaka satırlardan oluşur demek doğru değildir ama genellikle satırlardan oluşuyorlar. Yazılımlara niçin gerek duyuyoruz? Şöyle düşünelim, eğer bizim bütün ihtiyacımız sadece bir iki komutla sınırlı olsaydı, yani bilgisayarları yaptırmak istediğimiz her şeyi sadece basit komutlar vererek yaptırmamız mümkün olsaydı yazılımlara o zaman ihtiyaç olmayabilirdi. Ama biz bilgisayarlara yaptırdığımız pek çok şeyi yazılımlar aracılığıyla, yani tek bir komutla çalıştırdığımız yazılımlar bazen yüzlerce, bazen binlerce, hatta milyonlarca satır koddan oluşabiliyor. O yüzden mutlaka yazılımlara ihtiyaç var. Çünkü çok basit komutlar yeterli olmuyor pek çok işlemi yaptırmak için. Örneğin internete bağlanacaksınız. Bunun için çok sayıda kodlama satırına ihtiyacınız olacak. Ama diyelim 2 artı 2 hesaplatacaksınız. Bunun için bir yazılıma ihtiyacınız yok. Şart değil. Python'da bunun nasıl yapılacağını önümüzdeki derslerde zaten göreceğiz. Kısacası uzun, tekrarlanan ve karmaşık işlemler için yazılımlara gerek duyuyoruz. Programlama dillerini bilmek o açıdan önemli.
Bilgisayarlar biliyorsunuz hesaplama işlemlerini bizden çok hızlı yapabiliyorlar. Milyonlarca aritmetik işlemi bir saniye içinde yapmaları mümkün. Bu insan bunu yapabilme kapasitesine sahip değil ama bu araçları kullanarak biz hesaplama konusunda avantajlar elde edebiliyoruz. Program yazmak için bilgisayarların nasıl çalıştığını ana hatlarıyla bilmek lazım. Önümüzdeki derslerde, yani Python'un ayrıntılarına girerken zaman zaman bu konulara da kabaca değineceğiz. Ama iyi program yazma başka bir takım bilgilere de gerek duyuyor. Örneğin algoritma bilgisi. Diyelim bir takım verileri sıralayacağız. Eğer sıralama algoritmalarından haberdar değilsek, bu konuda elimizde hiç bilgi yoksa sıfırdan her şeyi kendimiz yapmaya kalkarsak çok fazla zaman kaybedeceğiz demektir. Onun dışında akış diyagramı dediğimiz, bilgisayar bir işlemi yaptığında elde edilen sonuca göre bir sonraki aşamada hangi işleme yönelmeli? Bunları akış diyagramı adını verdiğimiz diyagramlar aracılığıyla oluşturuyoruz. Ayrıca bir yazılımı, bir programı hazırlarken çoklukla kütüphanelerden yararlanıyoruz. Kütüphaneler hazır fonksiyonların bir arada bulunduğu özel yazılım parçalarıdır, tipleridir. Onları çok sıklık kullanıyoruz, kullanacağız. Sınıflar ayrıca program yazmada önemli. Özellikle Java, C++ gibi diller sınıflara çok fazla gerek duyar. Aslına bakarsanız Python da bir sınıflarla oluşmuş bir dildir. Bunlara biz OOP, Object Oriented Programming deniyoruz. Python da nesnelerden oluşur. Her işlem, tek bir sayı bile söz konusu olsa o bir sınıftır. Bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Ve program yazarken bazen özel yöntemler kullanılıyor. Test Driven Programming, yani test yönelimli programlama bunlardan birisidir. Sınıflardan bahsederken söylediğim OOP, UOP, Object Oriented Programming, bu da bir program yazma yöntemidir. Ya da fonksiyonlarla çalışabiliriz sadece. Yani hiç sınıflara gerek duymadan yapmak istediğimiz işlemleri fonksiyonlar aracılığıyla yapabiliriz. Bu yöntemleri yeri geldikçe inceleyeceğiz. Şimdilik bu iki bölümü böyle kapatalım. Önümüzdeki bölümde Toygar Windows 10 üzerinde, ben de Ubuntu üzerinde Python kurulumları nasıl yapılıyor? Python için yardımcı bazı araçlar, örneğin Anaconda, Jupyter gibi veya PyCharm gibi yardımcı araçlar nasıl kullanılıyor, kabaca nasıl kullanılıyor, bunlardan bahsedeceğiz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, evde kalın.